Gel.
Komutanım.
Gel Deniz gel. Otur şöyle.
Emredersiniz komutanım.
Deniz, biraz sonra Suzan gelecek. O gelmeden önce sana bir şeyler danışmak istiyorum.
Estağfurullah komutanım.
Kız babası olmak ne kadar zormuş. Bu kız büyüdükçe kolaylaşacağına zorlaşıyor.
Yardımcı olabileceğim bir şey varsa elimden geleni yaparım komutanım.
Sağ ol Deniz. Zaten ben de seni onun için çağırdım. Yani bir şeyler yapmak gerektiğine inanıyorum. Lütfen.
Abiye benden 3 ay kafa izni.
Özleyeceğiz seni, özleyeceğiz.
Özleyeceğiz vallahi. Ya bizim burada göbeğimiz çatlıyor. Nerede bizimkiler ya?
Ya onlar da içeriden temizliyorlar bacaları.
Oh ne ala memleket. Bizim burada bir taraflarımız donsun. Adamlar kebap.
Azıcık şansımız olsaydı anamızdan kız doğardık.
Doğru vallahi.
Aferin lan Eko. Gözüme girdim vallahi. Hop hop.
Suzi dinle beni.
Yapma baba ne olursun ya. Fato çalışkan, Fato zeki, Fato şöyle, Fato böyle. Onunla ilgilen yarısı kadar bile benimle ilgilenmiyorsun.
Kızım niye böyle konuşuyorsun? Bu kız bana emanet. Tabii babalık yapmak zorundayım.
Tamam ama ne bileyim, bazen senin kızın ben değilim şimdi Fato'ymuş gibi davranıyorsun.
Suzan, beni kırdığının farkında mısın? Bu kız annesinden babasından uzakta, yalnız olduğunu hissetmemesi için onunla ilgilenmek mecburiyetindeyiz. E zaten bize de o yakışır. Suzi, benim bir tane kızım var. Değil Fato. Dünyalar bir araya gelse değişmem. Tamam mı? Hı.
Üsteğmen Yılmaz. Hemen geliyorum.
İyi misin kardeşim? Gel, gel kurtaracağım seni, gel.
Gel. Hemen revire. Oğlum dur şuradan gel. Bırak beni lan. Ya abi ne
İçeride kimse var mı?
Bizim bölükten birkaç kişi var komutanım.
İtfaiye.
Çağırmışlar, şimdi gelir.
Çekil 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 çekil. Ne oluyor? Kim var içeride?
Komutanım, Sadullah'la Burak.
Ne?
Levent Bey itfaiye gelecek.
Komutanım! Komutanım! Komutanım!
Hadi arkadaşlar hadi çabuk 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 çabuk. Kaldır bırak kaldır.
Geliyor. Gel komutanım. Gel gel gel. Komutanım. Alın sarıyı, alın sarıyı. Kaldır kaldır kaldır. Tut tut.
Hemen revire götürün.
Tamam komutanım.
Levent iyi misin?
İyiyim komutanım.